Sadece ülkemizde değil, yurt dışında da Bursaspor'umuzun konuşulması bu birlik ve beraberliğin getirdiği sonuçlardan biri olarak net bir şekilde gözlemleniyor. Bursaspor bugün 29.370 kombine bilet satışıyla profesyonel liglerde en fazla kombine bilet satan ilk 3 kulüpten biri olurken iç saha seyirci doluluk oranında ise lider konumdadır. Verdiğim röportajlarda şehir inandığı zaman hangi ligde olduğunuzun bir önemi yok demiştim. Şimdi kentte oluşan birlik ve beraberlikle bunun karşılığını da tüm camia olarak almaya başladık. Bursa'mız ve ülkemiz için önemli olan firma ve kurumlarımızı, iş insanlarımızı yanımızda görmek bizlere bugünün yanı sıra gelecek adına da güven veriyor. Bursaspor'umuzun yeniden eski günlerine kavuşması yönünde attığımız adımlar çerçevesinde bugün yine çok önemli bir anlaşmaya imza atacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bursa'mız ve ülkemiz için çok önemli bir yere sahip olan Matlı Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı değerli ağabeyim Sayın Özer Matlı Beyefendi de stadyum isim sponsorluğu ile bu uzun yolculuğumuzda bizlerle birlikte yanımızda olduklarını gösterdiler. Özer Bey ile yaptığımız görüşmeler neticesinde başarı hikayemizi yazacağımız stadyumumuzun isminin bugünden itibaren 1,5 yıllığına 40 milyon Türk lirası bedelle Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadyumu olması hususunda anlaşmaya varılmıştır. Yeni bir hikaye yazmaya başladığımız Süper Lig yürüyüşünde tarih Bursaspor'a destek olan kişi, kurum ve kuruluşları asla unutmayacaktır. Bununla birlikte bu yürüyüşün hedefine ulaştığı gün süreçte destek olmaktan imtina edenler de tarafımızca muhakkak hatırlanacaktır. Kentimizin en önemli marka değerlerinden olan Bursaspor'umuza verdikleri maddi ve manevi destekler nedeniyle Matlı Şirketler Grubu'na ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özer Matlı'ya bir kez daha teşekkürlerimi sunarken bu anlaşmanın her iki taraf için de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Sayın Başkan, Sayın Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, Sayın basın mensupları, hepinizi Matlı Şirketler Grubu adına saygıyla selamlıyorum.
Tabii bugün Matlı ailesi için de kıymetli bir gün. Enes kardeşime ben ayrıyetten şehri birleştirdiği için, sizleri burada topladığı için ve yönetimine teşekkürlerimi borç biliyorum. Şehirlilik bilinci, toplumsal yaşama bilinciyle beraber şehirde yeni bir heyecan, yeni bir atmosferin tekrar başladığını kendimizde görüyoruz. Ben biraz konuşma metninin dışına çıkıyorum çünkü doğaçlama konuşmak istiyorum. Bir kardeşiniz olarak konuşmak istiyorum. Bu süreçler içerisinde gördüğümüzde, yani bu zor dönemde taşın altına elini koymak, herkesin fikrinin olduğu bir yerde, herkesin fikrinin olduğu ama hiç kimsenin sorumluluk almadığı bir yerde, başta başkan ve yönetim kurulu üyesi arkadaşların bugüne kadar çalışmalarını arka planda bugüne kadar izledim. Tabii izlerken bir taraftan bizim kendi şirketlerimizin yeni bir gıda noktasındaki bir yapılanma süreçleri de vardı. Bir taraftan işlerimizi geliştirirken ama kendimizin de bulunduğu, benim ve diğer benimle beraber borsada yönetim kurulu arkadaşlarının da bulunduğu Bursa sevdalısı öbür arkadaşlarla beraber sivil toplum örgütlerine görev yaparken aynı zamanda şehirle ilgili bugüne kadar hayırsever olarak öne çıkmaya kenarda imtina edip, yani bu imtina kelimesini şu anlamda söylüyorum. Kulüp hepimizin kulübü, buraları bizim için bir anlamı, şehirli olarak bir anlamı olduğundan dolayı teşvik etme amacıyla arkadaşlarım buranın ortak bir fayda noktasında olması gerektiğine inandık. Bugün itibariyle de başta ben Sayın Başkanımın yönetim kurulu üyesi diğer arkadaşlara bu bizim için aile içinde anlamlı. 60 yıldır Matlı, 60. yılını kutladığı bir yılda bu şehrin evladı olarak şehirde anılmak, böyle bir stadın içerisindeki bir isimle anılmak bizim aile olarak da ayrı bir gururumuz. Ben başta başkanımıza, bütün Bursasporlu arkadaşlarımıza bize bu övgüye, sevgiye de layık gördükleri için hepsine teşekkürlerimi borç biliyorum. İnşallah Enes Başkan'ın önderliğinde tekrar Bursa hak ettiği yerlerde daha fazla yerini alır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Soru var mı? Soruları alabiliriz arkadaşlar.
Başkanım, Line TV'den Sedat Yoğurtçu. Stadyumda bulunan kale arkalarında tel var biliyorsunuz. Bunlar kaldırılması gündemdeydi başkanım. Bir gelişme var mı?
Şimdi sponsorlukla ilgili olursa sorular, yoksa konular çok fazla, işin içinden çıkamayız. Bugün sadece sponsorlukla ilgili sorular alacağız.
Tamamdır.
Sayın Başkan, öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Matlı ailesine de hayırlı olsun Bursaspor'da. Bu birliktelik nasıl oluştu? Görüşmelerle ilgili bize biraz perde arkasından detay verirseniz seviniriz.
Evet, müsaade ederseniz başkanım ben. Şimdi ilk andan itibaren şimdi Özer Bey'in sağ olsun görüşmelerimizde kendisine yaptığımız ziyaretlerde de hep böyle bir kere niyet çok önemli. Biz de hani o niyeti gördüğümüz böyle değerli abilerimiz olduğu zaman bir kere bizi tabii sevindiriyor. Bu süreçte en başından beri hep kendi kişisel katkısının yanında daha fazla üzerine bir şeyler koyma noktasında hep bir niyeti vardı. Tabii biz de süreç içerisinde kendisiyle konuşuyorduk. En son sürecimiz işte geçen hafta itibariyle nihayete erdi. Yani bu süreçlerdeki tavrı bizim için çok değerli. Yani birçok yere yani hiç duymazlıktan geldiği noktada Bursaspor'u, umursamazlıktan geldiği noktada kendisinin en başından beri hep bu isteğin arzusunun olması bizim için çok kıymetliydi kendisinin ve grubunun. Dolayısıyla geçen hafta nihayete erdi ve şu anda da huzurlarınızdayız. Sizin eklemek istediğiniz başkanım varsa süreçle ilgili.
Ya özü siz ne kadar seviyorsanız biz de Bursaspor'u o kadar seviyoruz. Biz bugüne kadar yani iş dünyası kısmında işimizle yoğun olduğumuz için bu süreçler içerisinde düne kadar her yaptığımız geçmiş dönemde de Bursaspor konusunda Matlı ailesi olarak hiçbir zaman eksik kalmadık. Geçmişte de desteklerimiz devam etti. Ama geçmişteki desteklerimizle beraber bu dönemde de özellikle gerçekten destek vermek isteyenlerin biraz kendi adımıza, kendi ailemiz adına düşünüp ön plana çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Yani zengin bir şehir, Bursa'nın hiçbir mazereti yok. Yani burası göçmen şehri. Yani göçmen derken doğusuyla batısıyla burası zengin bir mozaik ve katma değerli ürün üreten bir şehir. Bu şehirle ilgili geçmişte yani kulübümüz noktasına da varırsak burada öz eleştiri yaptığımda Özer Matlı olarak bizim de bir eksiğimiz olduğunu gördük. Yani daha fazla şehirle ilgili sorumluluk alma duygusu noktasında biz belki de kendimizi bir borçlu olduğumuzu hissederek arka tarafta borcumuzu ödemeye çalışırken demek ki bizim de toplumdaki diğer sanayici arkadaşlara örnek olmamız gerektiği noktasında böyle bir girişimde, yani yardımlarımız aile olarak daha önce de devam ediyordu ama bunun resmiyeti çıkıp şehirle ilgili örnek olma noktasında belki daha fazla bir sorumluluğumuz olması gerektiğini başladı. Bu birinci sorumluluğumuz. Yakında inşallah ikinci sorumluluğumuzu da açıklayacağız. Daha ikincisi de var.
Sayın Başkan, mikrofon bendeyken bir soru daha sorup arkadaşlarıma vereyim. Kendimi tanıtmayı unuttum. Sporbursa.com Serkan Yetişçioğlu.
İki tarafa da soracağım. Hem Sayın Başkan size hem Sayın Matlı size. Atatürk Spor Kompleksi çok güzel bir isim. Bursa'ya da tesise de yakıştı. Spor kompleksi deyince tabii bir takım kompleks içinde başka ünitelerde olacak mı sorusu akla geliyor. Kulüp bazında ya da sponsor firma olarak sizin stada katacağınız belki de sürpriz olabilir, bilemiyorum. Kompleks çalışmaları, ünite çalışmaları var mı? Teşekkür ederim.
Müsaade ederseniz başkanım. Şimdi orada bir 20 dönüm civarı bir alan var. 18 dönüm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Orada özellikle yoğun şikayetler var. Maç zamanlarında işte taraftarlarımızın hem kafe anlamında, restoran anlamında toplanıp işte maçlardan önce bir araya gelip vakit geçirebilecekleri, işte mesela aidiyet duygusu açısından da şimdi mesela çocuğuyla geliyor insanlar. Orada stadın önünde oturup bir çay içmesi bile bir değer, yani farklı bir şey. Dolayısıyla orada bizim bir projemiz var. Bunu da inşallah yani bir aksilik olmazsa yıl sonuna kadar bitirmeyi düşünüyoruz. Yani imalatını da düşünüyoruz. Tabii bir eksiklik, aksaklık olmazsa diye bunu söylüyorum. Onun dışında Matlı grubunun da tabii orada bazı düşünceleri olabilir. Ama biz kulüp olarak orada dediğim gibi dükkan bazında, tek katlı dükkanlar bazında şu an çalışmalarımızı başlattık. Yürüyen bir süreç var.
Ben müsaade ederseniz bir şey eklemek isterim başkanım.
Tabii başkanım. Evet.
Şimdi ikinci kısmında da bugüne kadar üçüncü dönemi yönettiğim Bursa Ticaret Borsası Başkanlığı var. Burada bizim bir proje okulumuz var. Hamidiye Tarım Meslek Lisesi. Hamidiye Tarım Meslek Lisesi'nde biz neyi yapmak istiyoruz? Şimdi gelecekle ilgili, yani Bursa aslında büyük bir tarım şehri. Yani Matlı AŞ de aslında bu şehrin yarattığı tarım markalarından birisi. Bünyesinde Proem ilk 500'de olan firmalardan birisi. İki Keskinoğlu ilk 500'de olan firmalardan birisi. Üçüncüsü Yörsan firması, inşallah bu sene sonu itibariyle ilk 500'de olan üçüncü firması. Yani Matlı ailesinin 3 tane firması ilk 500'de. Bunu niçin söylüyorum? Bunu şirketimizle ilgili bir bilgi için söylemiyorum da şehirde aslında tarımsal ekonomisi olan bir şehir. Tarımsal ekonomisi olan bir şehirde de tarım markalarının öne çıktığı, aynı zamanda yeşil Bursa, Bursaspor'un da renkleri yeşil. Yeşil bir Bursa'nın da kaybolmaması gerekiyor. Geleceğine korunması noktasında bizim Bursaspor'la ortak çalışacağımız kardeşimizle beraber çalışmalarımız var. Yani gençler ve çocuklar. Yani kulüp, Enes Başkan ve ekibinin kulüple, skorlarla ilgili şeyleri var. Ama biz Matlı ailesi olarak sağlıklı gençler yetiştirme, sporu yaşayan gençler noktasında stadın isminin haricinde gençlerle ilgili, çocuklarımızla ilgili kulübünü seven, yeşili seven, toprağı seven, Bursa'yı seven gençler yetiştirme noktasında sosyal sorumluluk projelerimize yakında devreye girecek kulüple beraber.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Sayın Matlı, 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Bursa aday, Bursa şehir olarak. Ve şu anda sizin sponsor olduğunuz statta o adaylardan birisi bütün dünya tarafından takip edilecek. Bunun seçimi de 2026'da açıklanacak. Yani Bursa'nın kazanıp kazanmayacağı. Şimdi bununla ilgili statta bazı eksikler var. Bununla ilgili sizin bir ortak belediye ile Bursaspor Kulübü ile bir çalışmanız olabilir mi? Çünkü kazanabilmesi için Bursa'nın bu adaylığı Bursa'da düzenlenmesi için bu eksiklerin de giderilmesi lazım. Sizin anlaşmanız 1,5 yıllık. Bunu daha da uzatmayı düşünebilir misiniz bu noktada? Çünkü hakikaten çok dünya çapında bir organizasyonu sizin sponsorluğunuzla gerçekleşmiş olacak. Bir de Timsah Kafası'nda bir LED ekran projesi vardı. Yıllardır konuşuluyor ama bir türlü yapılamıyor. Günde 300 bin araç geçiyor. İnsan sayısıyla çarparsanız belki 1-1,5 milyon yapabilir. Otobüsler de dahil. 1,5 milyon insanın geçtiği bir yer. Timsah Kafası'nın olduğu kısmı bir LED ekran büyük düşünülüyor. Bununla ilgili bir çalışma, bir planınız olabilir mi?
Soru bana mı Enes Başkanım?
Yani Enes Başkan da cevaplayabilir, siz de cevaplayabilirsiniz.
Ben kısaca söyleyeyim, ben daha taze gelinim. <laughs> Bu bir. Şimdi Emir Bey gülüyor oradan. Yavaş yavaş şimdi bizim Bursa sevdalısı sürecimizin içerisinde tabii bunların hepsi şehrin içerisinde aslında çok ayrı bir şey söylemek istiyorum. Yani çok yeri de değil ama sizlerin huzurunuza Enes Başkanı ve ekibini ben teşekkür etmek istiyorum. Şimdi bugüne kadar kulübün olduğu süreçleri siz bizlerden çok daha iyi biliyorsunuz. Şehirde yani iş dünyasının geçmişteki işte taraftar gruplarından dolayı veya kulübün kendi içindeki şeffaf olmayışından dolayı bazı dönemde istisna çekiyorum. Ama bugün geçen bir yerdeki Enes Başkan'ın şimdi 3. ligde olup da 1. lig havasıyla konuşturan 42 bin kişiyi stada dolduran kim var başkan? Yani bu sevgi, bu birliktelik sizlerde bizlerde olduğu sürece ne siyasilerimiz, yani ne de bizim gibi aynı zamanda Matlı'nın haricinde ben bir sivil toplum örgütünün başıyım. Buralardaki insanlar, bakın şehirde olumsuz kim konuşuyor şimdi? Kimse. Yani bugünkü toplumun bireyselleştiği bir dönemde bir ortak Bursaspor noktasında birleştirici bir başkan ve ekibinin olduğu bir yerde belediye başkanımız da bunda, siyasilerimiz de bunda tam destek veriyor. Bizler de tam destek vereceğiz. Belki bizlerin de bu sponsorluk noktalarından öbür iş dünyasındaki bu işi çekimser kalan arkadaşlarımız da belki daha çok koşacak. Ben bundan sonra şehir için, Bursa için hepimizin güldüğü günler olacağına daha çok inanıyorum. Çünkü niyetimiz iyi olursa gerisi de iyi olacağına inanıyorum. Sizin söylediğinizde zaten bunu söylüyor. Ben başkanımıza ve ekibine burada hep beraber bir alkış yapmak istiyorum.
Son bir soru daha alabiliriz.
Ben sorunun geri kalan kısmını şey yapayım. Ben çok teşekkür ederim öncelikle Sayın Başkanım, böyle güzel sözlere mazhar olduğumuz için tekrar teşekkür ederim. Şimdi Avrupa Şampiyonası ile ilgili ve stadyumdaki eksiklerle alakalı bir kere stadyum tabii çok büyük ve hantal bir yapı. Yani burada yani kulübün yapısıyla alakalı olan eksiklerle daha çok uğraştık. Statta da her şeyi en iyi hale getirmek için ilk etapta biliyorsunuz zeminle alakalı bazı çalışmalar yaptık ve yıllardır bu işi yapan bir arkadaşla bu süreci yürüttük. Ama maalesef sonuç istediğimiz gibi olmadı. Yani böyle bir şeylere, büyük organizasyonlara aday olurken tabii öncelikle ilk akla gelen şey zemin. Şimdi bununla alakalı bir kere şu andan itibaren ne yapabiliriz noktasında üniversitelerle de irtibat halinde bir kere bunu maksimum düzeyde iyileştirme noktasında gerekli çalışmaları şu an yapıyoruz. Stadyumla ilgili gerek Coşkun Bey, Oğuzhan Beyler sağ olsun yönetim kurulu üyelerimizde ciddi bir mesai harcadılar bu son 10 gün içerisinde. Federasyonla da üniversitelerle de bunu en iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin oradaki eksiklerle alakalı işte gerek bakımlarla ilgili, işte asansör olsun, elektrik sistemleri olsun, mekanik sistemler olsun. Bir kere dediğim gibi yani çok büyük bir yapı ve son dönemde ağırlıklı oranın eksiklerine yöneldik. Tabii dediğimiz süreçlere, denetimlere daha henüz zamanımız var ama biz şu an bunun farkındayız. Ama tabii bunu sadece kulübün bütçesinden yapmak imkansız. Yani böyle bir şey olması mümkün değil. Ancak bunun farkındayız. Timsah kafasıyla alakalı da bir reklam firmasıyla görüşme halindeyiz. Onu da bir noktaya geldiğimizde gereken açıklamayı yaparız. Teşekkür ederim.
Son bir soru alalım. Son. Duri Medya, Uğur Engin. Şampiyonluk öncesinde 2010 yılından önce Özer Bey'in de üst üste belirtmesinden dolayı tekrar etmek istiyorum. Bursa'nın önemli bir değeri siyasetçi Faruk Çelik'in Bursaspor'daki borçlarla alakalı yapmış olduğu çağrılarla Bursaspor maddi olarak ciddi anlamda bir rahatlık seviyesine ulaşmıştı o dönem. Daha sonra geçtiğimiz son 2 yılda kapandı kapanıyor şeklinde haberlerle İstanbul medyasında her gün gündeme gelen Bursaspor'un ne olacağıyla alakalı soru işaretlerini çok önemli işlere imza atarak Enes Başkan ve yönetimi giderdi. Umarız aynı çizgide Süper Lig'e doğru devam eder. Siz de üstüne basa basa tekrarlıyorsunuz Enes Başkan'ın ve yönetiminin önemli işler yaptığını. Özer Matlı, Önder Matlı ve Allah rahmet eylesin Ömer Matlı yıllarca Bursa'ya ve Türkiye'ye önemli hizmetler etti. Uluslararası anlamda da çalışmalarımız devam ediyor ama ben şuraya getirmek istiyorum. Dün de Bursaspor Kulübü'nün basketbol takımının bir maçı vardı. Ve basketbol takımının son 2 yıldaki o güçlü kadrosunu yavaş yavaş yitirdiğini gözlemleyebiliyoruz. Matlı ailesi Bursa'ya nam salmış önemli bir aile. Bursaspor Kulübü'ne vermiş olduğu bu desteği Bursaspor basketbol takımına da vermeyi düşünüyor mu?
Şimdi biz filmin ilk bölümünü burada anlattık. İkinci bölümü de var dedik zaten. Birkaç gün sonra inşallah başka hayırlı haberler vereceğiz.
Yörsan sponsor, kulüp sponsor olması gereken.
Daha fazlası.
İmzaları mı? Başkanım imzayı atalım olmazsa. Şöyle atıyormuş. Bir forma takdim edeceğiz başkanım. Sizi ortamıza alalım abi şöyle. Hocam hoş geldin.
Merhaba.
Özer abi ortaya alalım.
Rozet vermeyecek misiniz rozet?
Tamam. Diğerlerini de şey yapalım. Bu da Yörsan olarak.
Değil mi? Rozet vermiyor musunuz?
Kaldır kaldır. Biraz daha kaldır. Evet.
Boy kısa.
Bir formamız daha var abi. Firma çok olunca forma.
Ha ben
<laughs> Bir de keskin oldu.
biz varmışız burada.
<laughs> Tabii canım.
Ben hala rozetteyim.
Ondan kaldırıyoruz abi görün diye.
Ha
<laughs>
Evet, buradayız başkanım hocam.
Tamam. Peki teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Abi tekrar hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Evet. Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.